Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Se'ti alen nasi zamanun yak'udune fil mesacidi hilkan hilkan innema nehmetumuhud dünya ve la tucalisuhum fe innehu leysallahi fihim hace. İnsanlara öyle bir zaman gelecektir ki, Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, dikkatle dinle. İnsanlara öyle bir zaman gelecek ki camilerde halka halka oturup bütün gaye ve endişeleri dünya hayatı olacaktır. Camilerde halka halka oturacaklar. Bütün konuşmaları, bütün gayeleri, endişeleri hep dünya hayatı olacak. Efendimiz buyuruyor, onlarla oturmayın. Yani bütün endişesi dünya hayatı olan insanlarla oturmayın. Çünkü Allah'ın diyor onlara ihtiyacı yoktur. Şimdi gerçekten bakıyorsun, şimdi git mesela bir caminin, herhangi bir caminin veya mescidin şadırvanına, toplanılan işte atıyorum çay bahçesine, neyse yani git oraya otur, bir konuşmalara böyle bir kulak ver. Ajanlık yap yani. Böyle bir kulak ver böyle onların konuşmalarına. Hiç Allah'tan, hiç Resulullah'tan bahseden var mı bir bak. Hiç ahiret hayatından, hiç ilme yönelmekten bahseden var mı bir bak, dinle. Sadece ve sadece caminin bahçesinde dahi, ne bileyim işte mescitlerin bahçesinde dahi sadece ve sadece dünya konuşulur. Ne yazık ki o hale geldi. Çünkü bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sadece bütün gaye ve endişeleri dünya hayatı olacak. Öyle bir zaman gelecek ki camilerde halka halka, hatta camilerde diyor bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, caminin içinde dahi insanlar dünya konuşuyor. Caminin içinde dahi. Halbuki camiye girerken ne demen lazım? Neveytül itikaf. İtikafa niyet ettim. Daha bende dünya kelamı yok. Dünya kelamı konuşmayacağım. Camiye giren bir insanın dünya kelamı konuşmaması lazım. Orada ibadetle meşgul olacaksın. İtikafa niyet ediyorsun. İtikafa niyet ettiğin için de caminin içinde otursan dahi hiçbir şey yapmasan, sadece böyle gözünü kapa otur, Allah Celle Celaluhu sana ibadet sevabı yazıyor.
İtikafa niyet ettiğin zaman ibadet sevabı alıyorsun. Onun için değil mi? Başka bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Camilerde konuşmak diyor. Camilerde konuşmak kuzunun diyor otu yiyerek bitirdiği gibi diyor insanın sevaplarını alır götürür bitirir diyor. Camide kılacağın on rekat namaz mesela atıyorum alacağın sevabı belki orada konuşuyorsun, onu gıybet ediyorsun, bunu dedikodu ediyorsun, bilmem ne falan filan. O sevabı ne yapıyorsun? Bırakıyorsun. Allah muhafaza bir de iftira miftira değişik böyle işlere gidiyorsan dolandırıcılık bilmem necilik ooo düşün yani düşün neler var. Onun için Rabbim ilme yönelmek bize nasip etsin. Dünya endişesi. Sadece ve dünya endişesi. İnsanlar öyle bir hale geldi. Bir yerde oturuluyor. üç beş kişi bir araya gelsin. Nerede olursa olsun. Ama camide ama cami bahçesinde nerede olursa olsun hep dünya konuşuluyor ya. İşte ekonomi şöyle oldu, bu böyle oldu, zamlar şöyle oldu, böyle oldu, şuna zam geldi, buna zam geldi, benzin zamlandı, L P G zamlandı, o oldu, bu oldu falan. Hep dünya. Halbuki adam demiyor ki ya ben Kur'an bilmiyorum, namaz kılmıyorum, ahirete yönelmiyorum, Mevlam'ı tanımıyorum, Resulullah'ı tanımıyorum, şu işlere yönelmiyorum demiyor, ahirete yönelmiyorum demiyor. Sadece dünya. Niye? Dünya önemli insanlar için. Ahireti bırakmışlar. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ يَسْتَحِبُّونَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Ayet-i kerimede öyle buyuruyor Rabbimiz. Onlar diyor dünya hayatını ahiret hayatına tercih ederler. Allah muhafaza. Dünya hayatını ahiret hayatına tercih etmek. Vallahi şimdi normalde görünüşte insanlara herkese sorsan, sokaktaki en cahiline bile sorsan, olur mu hocam yani biz tabii ki ahireti istiyoruz derler. Derler ama sadece derler. Sadece der. Başka bir şey yok. İcraat yok. Peki yaşantımıza bakalım. Hayatımıza bakalım. Acaba daha çok senin dediğin gibi ahireti mi istiyoruz? Yoksa dünyayı mı istiyoruz? Bir kıyaslamak lazım. Kıyasladığın zaman da bir bakıyorsun adam yirmi dört saatin yirmi saatini dünyaya ayırıyor. yirmi dört saatin yirmi saat, hadi diyelim on beş on yedi saatini dünyaya ayırıyor. Bir saat belki ayırıyorsa ahiret işini ayırıyor. O da hiç ayırmayan, namaz abdest olmayan Allah muhafaza. Namaz abdest olan da bir saatini ayırıyor. Bir saatini ayırıyor. Geri kalan işte yedi saat, altı saat, beş saat neyse onu da uykuya ayırıyor. Düşün yani. Ama dünyaya ne kadar ayırıyor? on, on beş saat, on iki saat, on yedi saat neyse yani. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Günü diyor üçe böl. Gününü üçe böl. sekiz saatini dünya işleriyle meşgul ol, rızkını kazanmak için. Diğer sekiz saatini ibadetle, ilimle meşgul ol.
Diğer sekiz saatini ibadet ve ilimle meşgul ol. Diğer sekiz saatinde ne yapacaksın? İstirahat edeceksin. Orada ailene vakit ayıracaksın. on sekiz saatin içinde, istirahatin içinde. Ailetin, ailene vakit ayır. Ondan sonra çoluk çocuğuna vakit ayır. Ondan sonra da bir uyku, uykuya vakit ayırıyorsun. Ama sekiz saat bak ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? İlme, ahirete vakit ayırmak lazım. Normalde bak diyorum ya, her gün bir cüz Kur'an okumak lazım. Yavaş okuyan bir insanın bir saat sürer. Hızlı okuyan bir insanın yarım saat sürer. Düşün, e, şimdi Efendimiz diyor bak sekiz saatini ahirete, sekiz saatini ahiret işlerine ayırmak lazım. E kim bir, bir cüz Kur'an okuyor? Kim Allah'ı zikrediyor? Bir saat oturup yerinde, yerinde bir saat oturup tesbihi eline alıp kelime-i tevhid çek, ne bileyim işte kelime-i şehadet çek, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin çek. Kim Allah'ı zikrediyor? Bir saat oturduğun yerde evde, oturduğun yerde böyle sessiz bir odaya çekilip tam bir konsantreyle böyle Mevla'yı böyle görüyormuşçasına böyle o zikrettiğin zikrin manasını anlayarak güzelce böyle kim Allah'ı zikrediyor? Kimse. İşte diyorum ama sekiz saatin içinde neler sığdırırsın normalde. sekiz saat ahirete ayır diyor Allah. Şey Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama o sekiz saatin içinde sen işte böl. Biraz fıkıh oku, biraz tefsir oku, biraz hadis oku. Nerede, nerede böyle insan? Ya Rabbi eski zamanlarımıza döndür bizi. Adam bir saat tarlada çalışıyor bak eskiden. Bir saat tarlada çalışırdı mesela dünya işi. Bir ekmek kaç para diyelim? Diyelim ki o zaman bir akçe. Bir akçe. Eve kaç tane ekmek lazım? Diyelim ki iki, iki tane ekmek lazım evine. Çoluk çocuğu da var ya. Adam iki akçeyi kazanırdı bak tarlada çalışır. İki akçeyi kazanırdı. Üçüncü akçenin peşine düşmezdi. Ne yapardı hemen? Tamam ben iki ekmek parasını kazandım, hemen döneyim ilme. Hemen döneyim ahirete. Hemen iki akçesini alır cebine koyardı. Doğru evine bırak, bırakırdı ekmeklerini. Doğru mescitlere, alimlerin sohbetlerine, İmam-ı Azamların, İmam-ı Şafilerin, Ahmet İbni Hanbellerin, değil mi? İmam Maliklerin sohbetlerine devamlı. İslam alimlerinin sohbetlerine giderlerdi ki niye? Faydalanalım. Biz dünyaya yiyip, yiyip içmek, eğlenmek için gelmedik. Rahmetli Timurtaş Hoca'nın bir sözü vardı. Ne diyordu? Allah rahmet etsin. Diyordu ki dünyaya yiyip içip eğlenmek için geldiysen diyor veya yatmak için, yiyip içip yatmak için dünyaya geldiysen diyordu, bizim ahırdaki öküzden ne farkın var diyordu. Rahmetli Timurtaş Hoca. Gerçekten öyle. Dünyaya yiyip içip yatmak için geldiysen hayvandan ne farkımız var? Allah muhafaza. Onun için sadece ve sadece insan Rabbisini bulup ona ibadet etmek için yaratıldı. Şu gayeyi bilsek, anlasak, düşün ya yirmi dört saatimizi neyle geçiriyoruz?
Bütün günümüzü neyle geçiriyoruz? Allah bu günümüzün neresinde Celle Celaluhu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu yirmi dört saatimizin neresinde? Fıkıh bu yirmi dört saatimizin neresinde? Tefsir neresinde? Akaid neresinde? İlim neresinde? Kur'an-ı Kerim bu yirmi dört saatimizin neresinde? Öyle bir yirmi dört saat geçiriyoruz ki içinde Allah yok Celle Celaluhu. Resulullah yok sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an yok. İlim yok. Film yok. Film yok değil lan. Film bol. Film bol. İlim yok. Efendi Hazretleri Kuddise Sırrı öyle derdi. Bir sözünde. Nasıldı? Dur bakayım. Kabrinde istersin döşek kilim ama sen oturmuş seyrediyorsun film derdi yani. Sen kabrinde diyorsun ki benim kabrimde işte döşekler olsun, cennet bahçesi olsun, kabrimde ateş olmasın, azap olmasın, ondan sonra falan istiyorsun ama akşama kadar da film seyrediyorsun. Nasıl olacak böyle iş? E çalışacaksın ki, ahirete çalışacaksın, yatırım yapacaksın ki e, kabrinde kilim de olur, cennetten bahçe de olur, pınar da olur, her şey olur. Huri de olur, gılman da olur, vildan da olur. Yeter ki sen Rabbinin yoluna yönel. Onun için Rabbim uyanık olmak hepimize nasip etsin. Şu hadis-i şerifi hızlı bir şekilde bir daha tekrar edeyim. Kardeşlerim de geldi, onlar da duysunlar. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Seye'ti alen nasi zamanun yak'udune fil mesacidi hilkan hilkan İnnemâ nehmetumuhud dünya felâ tucalisuhum fe innehu leysallahi fihim hace. İnsanlara öyle bir zaman gelecek ki camilerde halka halka oturacaklar. Gaye ve endişeleri dünya hayatı olacak. Onlarla oturmayın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Allah'ın onlara ihtiyacı yoktur. Bir insanın derdi, düşüncesi, gayesi sadece dünyaysa vallahi uzak dur o adamdan. Uzak dur ya. Yani seni de meşgul eder, seni bazı şeylerden de alıkoyar yani. Dünya adamın sırf derdi. Bir selamun aleyküm aleyküm selam. Ya işte komşu sorma ya, şöyle oldu, böyle oldu, şu oldu, bu oldu, o öldü, bu kaydı, bu gitti, bu geldi. Ya bırak arkadaş ya. Biraz yönelmek lazım. Biraz yönelmek lazım. Mevla'ya yönelmek lazım. Rabbim yirmi dört saatimizin içinde, yirmi dört saatimizin içinde en güzel şekilde kendisine zaman ayırmayı bize nasip etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e zaman ayırmayı, yüce kitabımız Kur'an'a zaman ayırmayı ve ilme zaman ayırmayı Rabbim hepimize nasip etsin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.